Dış kabuk esneyebilir ama içeride mesafe, zaman ve sinyal düzeni sabit kalmalı.
Warp açın dış kabuk uzayın dokusuna göre şekil değiştirir.
İç mekan geometrisi algısal olarak kararlı. Mesafeler küçük sapmalar dışında korunur.
Odada daralıp genişliyor hissi yok. İçeri.
Warp açılıp kapanırken iç zaman tek parça akmalı. Dışarıyla fark olabilir, içeride akış bozulmamalı. Dış referans değişse bile yolcunun zamanı kopmamalı. Işık ve bilgi içeride her yönde yaklaşık aynı davranmalı. Yamulma hissi verecek asimetri olmamalı. Kabuk esneyebilir ama tek parçalı kalmalı, iç hacim dış vakuma ya da farklı bir frekans katmanına açılmamalı. Test kavramsal ama ölçülebilir, mesafe, zaman, izotropi ve kabuk bütünlüğü aynı anda doğrulanır. Warp'ın başarısı sadece hız değil, içeride normal hayatın bozulmadan sürmesidir.